Ben bir garip Keloğlanım, eşeğimin yok falanı. Varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı. Ben bir garip Keloğlanım, eşeğimin yok falanı. Varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı. Bir koca karı anam var, birkaç tavuk bir de inek. Her gün konar kel kafama, evsiz kalmış birkaç sinek. Bir koca karı anam var, birkaç tavuk bir de inek. Her gün konar kel kafama, evsiz kalmış birkaç sinek.